Bak sakın bak sen o hareketi yanlış yapıyorsun. Patlayacak şimdi, ister misin diyecek. Yine yeni bir videoyla sizlerleyiz. Ben birazcık video dışında maden yaptım. Değil mi Dogo? Seni hayvan seni. <laughs> Arkadaşlar yine yeni bir videoyla sizlerleyiz. Benim adım Tuğra. Farklı bir giriş yapmak istedim. Minecraft Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Ben Google, yine bütün video konuşacağım ehehe.
Evet arkadaşlar, ben video dışında şurayı bir düzleyeyim dedim. O girişteki şeyi aldırmayın. Bak bunları Creative'de yapmadım. Şöyle göstereyim size bakın. F üç F dört dediğimde biliyorsunuz ki taba geliyoruz böyle. Oyun modunu değiştiriyoruz. Olmuyor gördüğünüz gibi. Burayı düzledim. Şöyle şuradan birazcık ağaç kırptım. Hala düşüyor fidanları. Buralardaki bütün otları kırdım ve burayı harika bir yerleşme yeri haline getirdim. Şimdi hazırsanız planlarımı anlatacağım. Planlarımın arasında şu çöl sınırlarını birazcık yani o tarafa itelemek. Buraları hep toprak yapmak. Sonuçta köy kuracağız buraya. O çöl kum sınırına mesela böyle sur yapacağım. Karışık duvar böyle. Çölle ayıracağım base'imizi. Buraya bir tane gözlemci kulesi yapacağım baskıncılarınki gibi. Bugün baskıncılara da gideceğiz bu arada.
Eğer olursa, olmazsa da hiç aldırmayın.
Bir oraya gidelim, uyuyalım. Evet, sabah oldu. Merhaba güneş. Videoyu biraz keseceğim. Maden yapacağız. Böyle hızlandırma da yapabilirim. Hiç bilmiyorum. Baskıncıya baskın atacağız elmas eşyalarla. Hemen gelişmek istiyorum çünkü. Video dışında o köyden bulduğumuz demirlerle kendime demir yaptım. on dakika oynadım ama çok verimli şeyler elde ettim. Ekipmanlar da değişti. Kalkanım oldu. Buralar yine aynı. T N T'leri kaldırdım. Belki evimin yanında bir şey patlar da sandık gider diye falan. Hiç yakıtımız yok. Bizim madene ihtiyacımız var arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Şöyle bir yerden giriş yapabiliriz ama buraya böyle duvar da yapılabilir. O yüzden o taraftan girmeyeceğim fazla. Buradaki ağaçları kırmamız lazım ama. Buraya tam böyle giriş olmuş orası. Oraya büyük bir maden yapısı inşa edeceğim ama onu şimdi yapmayacağız tabii. Şimdi sadece inişimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi başlayalım ağaçları kesmeye.
Evet, ağaç kesme işlemi tamamlandı. Orada da fidan var. Birazdan geldiğimizde alırız. Maden yapacağımız yeri hafiften ayarladım denilebilir arkadaşlar. Şimdi gidelim, biraz meşale yapalım. Arkadaşlar sadece ama sadece dört kömürüm var. Bu çok kötü oldu. O zaman şöyle bir şey yapalım. on altı tane. Büyük ihtimalle kömür buluruz zaten aşağıda. Hadi maden kırmaya inelim. Dün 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 reklamlar. Şimdi arkadaşlar. Ee, videomuzu izleyenlerin yüzde kırk dokuzu abone olan kullanıcılar. yüzde elli biri ise abone olmayan kullanıcı. Abone olmayı, videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Reklamlar bitti. Evet, şimdi şunları bir toplayayım, şu fidanları ben. Tamam. Şimdi ineceğiz madene. F üçümüzü açalım. Koordinatlarımız orada yazıyor. Hadi başlayalım. Şey olabilir mi? Bakın yedi blok falan indim. Demir buldum. Ha. Yine buldum. Galiba bayağı bir şanslıyız. Üçüncü demir madenimizi de bulduk. Hemen kıralım. Ee, ama aşağıya bakın. Bir şey bulduk. Ne yapacağız biliyor musunuz? Atla. Ee, bulamadım ben. İyi, başarılı aldık. Ve kestiğimiz ilk yaratık oldu. Bayağıdır oynuyoruz. İlk defa kestik yaratık. Yes! Videoda buldum bakın. Hiçbir şekilde fake yok. Biz fakeçi değiliz. Ve sıra geldi şunu almaya. Büyük ihtimalle bir tane ama hadi bakalım kaç tane. Evet, bir tane. Hiç şaşırmadım nedense. <laughs> Olsun, yine şanslıyız. Demir kralı olduk. O zaman alıyorum. Ve şimdi nereden geldiğimizi bulmam lazım. Tamam, buradan gelmişiz. Çıkalım o zaman. Hatta gündüz olmuş. Biz birazcık güçlendik denilebilir.
Şimdi ben bir şunları dağıtayım. Sonra yine videoya gireyim. Evet, şimdi birazcık düz, birkaç düzenleme yaptım. Hemen göstereyim sizlere. Buraya hemen böyle elimdeki bütün itemları ve buraya madenleri koydum. Madenler de burada pişiyor. Şu biz ne yapmalıyız? Gidip video dışında maden yapmalıyız yani. Şaka değil. Video dışında yapacağım. Ama elmas bulduğum kesitleri koyacağım. iki, üç tane de yeter elimdekiyle birlikte. Güzel. Şunu yine yerine koyalım. on beş yirmi tane elmas bulursam ne mutlu bana. O zaman madende görüşürüz. Şu kadar yer kazdım. Geldim bakın bayağı kazdım. Ancak şimdi bulabildim ama bir baktım arkasından elmas çıktı. Şu demirleri bir alalım. O zaman kırıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha buldum. Çok mutluyum şu anda. Demin orada bulmuştuk herhalde. Bu kez saymayacağım direkt. bir, iki, üç, dört, beş. Etrafını kırmakta fayda var. Tam da gelirken kazmamın kırılmasına çok az kalmıştı son kazmamın. İçimden geçiriyordum. Bir elmas daha bulsam o kadar elmasım gitmesin falan diye. O zaman gelelim ve alalım şu elmasları. bir, iki, üç, dört, beş. Çaprazlarda bir yerlerde varsa alalım. Yavaş elmas izliyoruz şu anda ve sonuncu da kırıldı. Ben şimdi kendimi bir sandıklarımı düzenleyeyim. Sonra geliyorum. Deneyelim. Şöyle koyuyorum. Kaç olacak? İki büyü şeyi istiyor. Tamam. Ben sandığı alacağım ya. Tek derdim o sandığı alacağım. Birkaç tane de baskıncı gebertelim yani. Biraz tehlikedeyiz. Bunlar çok güçlü bu arada, öyle yadırgamayın. Tamam. Oo, tecrübe iksirleri. Pek bir şey çıkmadı yani. Şimdi yalan söylemeyeceğim ama öldürmek istiyorum bunları. Oha. Tamam. Baskıncılara da baskın attık. Bu ilk bölümde gördüğümden beri istiyordum zaten bunu yapmayı.
Bak sakın bak sen o hareketi yanlış yapıyorsun. Patlayacak şimdi, sensin gıcık. Videomuzun sonuna geldik. Ee, ilk bölüm biraz verimsiz geçmişti ama bu bölümde yapabileceğimiz her şeyi yaptık yani. Hatta yağmacılardan arbalet düşmüş, onu göstermeyeceğim şimdi. Videomu beğendiyseniz videoma kesinlikle bir like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.